Sayın Milletvekilim, İl Başkanım, Kadın Kolu İl Başkanım, değerli basın temsilcilerimiz, değerli misafirler, öncelikli olarak Antakya Belediyesi Başkanlığı ve meclis üyelerinin tebrik ziyaretine teşrif eden Sayın Adalet Bakanımızın bu güzel toplantıya gelmesiyle çok şereflendirdiğimizi, çok mutlu olduğumuzu ifade ediyorum. Sayın Bakanımıza hoş geldiniz diyorum, şerefler verdiniz diyorum. Bugüne kadar binlerce konuşma, binlerce toplantılar yaptık ama bu toplantı bunların çok fevkinde. Sahneye çıkana kadar ne söyleyeceğimi bir türlü toparlayamadım çünkü çok heyecanlıyım. Çünkü Türkiye'mizin bugüne kadar en önemli bakanlık hizmetlerini yapmış, aynı zamanda Hatay'ımızı son AK Parti iktidarından bu yana birbirinden önemli hizmetler yaparak gerçekten Hatay'ımızı bir yatırım cenneti haline getirip Türkiye'mizin en saygın, en ileri hamleler yaparak gelen bir şehir haline getiren Sayın Bakanımızın huzurunda bu sıfatla yapacağımız ilk toplantı bizi son derece heyecanlandırıyor. Hatay'ımızın kalkınmasında, gelişmesinde, büyümesinde ve bütün insanlarımızın mutlu olmasıyla ilgili birçok hayal bile edilemeyen altyapıları bugüne kadar şehrimize kazandıran Sayın Bakanımıza, huzurlarınıza milletim adına, Antakya'mız adına, Hatay'ımız adına şükranlarımı sunarak sözlerime başlamak istiyorum. Değerli arkadaşlar, gerçekten bu son süreçte yaptığımız yerel seçimler her ne kadar adı yerel seçim olsa da bir genel seçim havasında oldu. Sadece projeler yarışmadı. Projelerin çok fevkinde konular öne çıktı. Oysa ki projeler, fikirler yarışması gerekirdi. Yerel seçimlerin temel amacı o. Ancak bu konuda Hatay'ımızı Türkiye'mizin en kalkınmış 5. şehir yapması konusunda yüzlerce projeler hazırlandı. Gerek tarım konusunda kalkınabilmek için, gerek sanayi konusunda, gerek turizm konusunda, gerekse el sanatları konusunda yüzlerce birbirinden önemli projeler hazırlandı. Ve bütün bu projelerimizi dikkate alarak da biz çalışmalarımızı yaptık ve milletimizin bu anlamdaki teveccühlerine sonsuz şükranlarımızı sunuyoruz. İnşallah bunların hepsini ben inanıyorum ki bu seçimlerle ilgili yapılan bir Bir takım eksikler var. Onlara da gereken itirazlar yapıldı ve hak yerini bulacak. Hatay'ımızda 15 tane belediyenin 11 tanesi AK Parti'nin şahsında ve bugüne kadar yapılan birçok seçimde en yüksek oy yüzdesiyle milletimizin teveccühlerini alarak bir netice aldık ve Büyükşehir'in şahsında da bizim her zaman hem bakanımız hem de Büyükşehir Başkanımız olacak olan Sayın Bakanımızın bu çerçevede hakkın yerine teslim olacağına canı yürekten inanıyorum. Bütün bu başarıların altında bakanımızın, milletvekillerimizin ve bütün teşkilatımızın özverili çalışması ve milletimizin gösterdiği özel bir ilgi ve özel teveccühe sonsuz şükranlarımı sunuyorum. Çünkü çok zor şartlarda ve çok yoğun bir çalışmayla bütün bu çalışmalar, bütün bu sonuçlar alındı. Antakya'nın şahsında bugüne kadar her zaman bir öncekinden daha fazla bir oy yüzdesiyle milletimizin teveccühüne mazhar olduk AK Parti ailesi olarak ve bundan sonraki süreçte de bu çalışmalarımızı teşkilatımızla birlikte her zaman yan yana durarak birlikte milletimizin bize ulaştırdığı, yapılmasında fayda görülen her türlü hizmeti canı gönülden birlik ve beraberlik içerisinde yapacağımıza, burada kazanan Antakya Belediye Başkan sıfatıyla belki kendimiz temsilen kazanmış görünüyoruz ama asıl kazanan Antakya'mız, asıl kazanan AK Parti ailesi ve milletimizin bugüne kadar hasretle kaldığı birçok eksik sosyal belediyecilik konusunu, teknik belediyecilik konusunu hep beraberce inşallah yapacağız. Hem hükümetimizin sonuna kadar desteğini, hem teşkilatımızın sonuna kadar desteğinin yanımızda olduğunu bilerek bu duygu ve düşünceler içerisinde şehrimizi hak ettiği bir noktaya hep beraberce getireceğimize olan inancım tam. Bu konuda hiçbir zaman bizi yalnız bırakmayan, yeri geldiğinde bir ağabey, yeri geldiğinde bir bakan olarak her zaman bizleri yalnız bırakmayan, her zaman bize ön açıcı, sonuna kadar destek olan Sayın Bakanımıza, huzurlarınıza bir kez daha çok çok teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum.
Evet.